Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mert Ömer'in tasolarını gösteriyoruz. Oğlum kaç tane tason var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Evet, ne tasolarımız varmış? Grand Theft Auto var. Clash of Royals var. Bir de Stars var. Hangisi senin kaftiğin olacak? Al bakalım. Ne o?
Pikachu.
Tamam. Hadi diz bakalım şimdi tasoları. Başla toplamaya. Üst üste koy.
Niye?
Atacağız ya.
Hepsini mi?
Evet.
Yani ters mi?
Ters çevir.
Sana kalmayacak mı?
Yok, hepsini koyacağız ortaya. Sonra atmaya başlayacağız. Vuracağız ya. Ters çevir. Ötekini de ters çevir. Al diğerini de. Hadi koy onu da, onun üstüne koy şimdi. Aferin. Benim oğlum taso oynamayı öğreniyor değil mi oğlum? Al bakalım Pikachu'yu. At bakalım kocaman hıp hızlı. Hıp hızlı at bakalım, vuracak mısın? Oo, bir tane düşürdü. Açılmadı. Tekrar. Devam. Vur.
Ay.
Tasolara vur oğlum. Oo, alttakini çıkarttın ya. Dur şimdi sıra babaya.
Açacağım.
Bana geçti. Baba da atsın bir tane. Dur ben atayım bir tanecik. Uuu, baba hepsini dağıttı. Mert Ömer çok hızlı attı. Hadi bir kere daha sen at. Uf, az daha dönüyordu. Hızlı. Hıp hızlı at. O Pikachu oğlum seninki zaten. Şuraya vur. Ha, şimdi ben vuracağım bir tanecik. Tamam, bir tane de ben atayım. Oo, baba iki tane çıkarttı. Oo, Mert Ömer de aldı. Arkadaşlar Mert Ömer'in taso oyununa şahit oluyoruz.
Dur. Bir fikir buldum.
Hadi bir daha at. Bak bak bak. Tamam. Bunu da al.
Şanslı.
Evet oğlum, çok şanslısın. Çevir bakalım. Hadi be. Olmadı. Dur şimdi ben atayım. Tamam, sıra bana geçti. Bak çıkarttın. Kaç tane aldın şimdi?
Hadi.
Say bakalım.
3.
3 mü oldu?
Hı hı.
Ben hiç almış mıydım? 2 tane almıştım. Ah, kaldı böylece durdu. Şimdi tekrar sıra sende oğlum. Hıp hızlı at. Hohoho. Mert Ömer. Birer birer alıyorsun değil mi oğlum hepsini?
Atarak hiç olmuyor zaten.
Güçlü atman lazım. Hıp hızlı. Hıp hızlı at bakalım. Oo bak. Çıkartıyorsun. Şimdi bir tane de ben atayım.
Ben 6 tane var mı?
6 mı? Yok, daha 6 olmamıştır.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane mi? Şimdi ben atayım bir tane de.
Evet.
Gelmedi.
6'ya yakın.
Benim korsan adam iyi kaflik olmadı. Oo, bak bir tane daha çıkardı. Ne çıkarmışız bakalım. Elektro büyücüyü çıkartmış arkadaşlar Mert Ömer.
6 oldum. 2 6.
Evet oğlum. Hadi bakalım.
Yok 3 6.
3 mü?
Yok 3 6.
2 taneymiş. Hadi geç yerine at.
Baba sende.
Uf, bu kim? Bakayım.
Dinozor.
Bakalım neymiş? Cehennem ejderhası. Hadi sıra bende olsun şimdi.
Biliyordum dinozorlarda.
Şimdi baba da hop.
Baba alsana.
Aldım.
En iyisini aldım ben.
Aa, benim oğlum bir tane daha aldı.
Yarış. Benim istediğimi aldım değil mi?
Yarış arabası çıktı.
Ben de 8 tane, sende 3.
Evet. Hı hı. Hadi at bakalım. Kaç tane kaldı yerde daha?
5.
Tamam. O motorlu adamı da aldı Mert Ömer. Mert Ömer taso oynamayı öğretiyoruz. Değil mi oğlum?
Yok ben öğrendim.
Öğrendin mi artık? Hadi bunu ben atayım mı?
Hı?
Ben atayım, ben atayım, ben atayım. Ay alamadım. Hop. Oo, bu ne? Robot. Hadi bakalım.
Robot mu yazıyor?
3 tane kaldı. Bunları alan kazanır. Dur, sıra bana geçti. Oo, bak adamın elinde sopa var. Getir şimdi tasolarını, say bakalım kaç tane almışsın. Oo, ne kadar çok açmış Mert Ömer, gördünüz mü?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Aferin oğlum. Hadi bakalım.
Hayır baba, bu sefer ben buyum.
Efendim oğlum. Tamam. Hadi kapatıyorum. Bay bay yap.
Baba, bay bay.